Evet arkadaşlar merhaba. Evet, herkes yolda çiçek buldum, işte şurada çiçek buldum, çöpte çiçek buldum diye söylüyorlar. Evet, gerçekten ben pek inanmıyor gibiydim ama gerçekten de bu atılmış bir çiçek. Bunu kardeşim bulmuş. Abla sen buna bak, işte bunu iyileştir falan diye. Gördüğünüz gibi atıldığı için sanırım yanmış yapraklar ama tabii ki kökleri canlı. O yüzden yaprakları da canlı. Yanan yerleri var ama yeşil dalı da var. Ben buna bakım yapacağım arkadaşlar. Daha sonra size göstereceğim. Evet, altında süngeri var. Şöyle bir çorap falan geçirilmiş. Tabii kurumuş kökleri falan da var. Ama genel durumu olarak yani kötü değil. Onun için ona bir bakım yapıp sonra tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kötü köklerini kestim. Yeşil canlı kökleri var. Evet, şu kuru dallarını da kestim. Şurasına mum yaptım. Sararan yanmış yapraklarını da kestim. Evet. Umarım yaşayacak. Onun için ona su içine koyuyorum. Su terapisinde. Evet. Aynen. Şöyle. Birazcık suyun içinde dursun. Canlandıralım. Eminim iyi olacak. Bu da evet bakıma soktuğumuz orkidelerinden biri daha olsun. Evet, suyun içinde en sonki durumu bu. Arkadaşlarının yanında da dursunlar bakalım bir. Evet, buradan ışık alıyor. Perde arkası dediğimiz ışıktan alıyor. Bu şekilde. Umarım iyi olacak. Sonra toprağa alacağım keyfi yerine gelince.